Yeni sezon başlıyor. İlk hafta maçları ve derbi tarihleri açıklandı. Trendyol Süper Lig 2025-2026 sezonu başlıyor. İşte ilk hafta maçları ve sezonun en merakla beklenen derbileri. Hangi takım avantajlı? Derbiler hangi haftalarda? Cevabı bu 60 saniyelik videoda. Trendyol Süper Lig'de yeni sezon başlıyor. Fikstür çekimi Riva'da yapıldı. İlk hafta maçları 8-11 Ağustos arasında. İşte ilk hafta maçları. Fenerbahçe Alanyaspor, Gaziantep Galatasaray, Kayserispor Beşiktaş, Trabzonspor Kocaelispor, Karagümrük Başakşehir, Eyüpspor Konyaspor, Rizespor Göztepe, Samsunspor Gençler Birliği, Antalyaspor Kasımpaşa. Ve işte sezonun derbi haftaları. 5. hafta Fenerbahçe Trabzonspor var. 11. hafta ise çift derbi haftası. Resmen savaş çıkar. Abi ilk hafta çok sert ya. Fenerbahçe Alanya, Kayseri Beşiktaş, Gaziantep Galatasaray. Her maç patlamaya hazır. Ama asıl bomba derbiler. 5. hafta Fener Trabzon var. 11. hafta ise çift derbi haftası, resmen savaş çıkar. Bu sezon hem üst taraf hem küme düşme hattı çok karışacak. Eyüpspor, Göztepe gibi yeniler de heyecan katacak. O zaman hazır olalım. 8 Ağustos'ta perde açılıyor. Futbol şöleni başlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.